Kumihimo bilekliğimiz için ilk önce bileklik aparatımızı, ilk önce makara örebileceğimiz kısmı yapabilmek için bir bardak yardımıyla bir yuvarlak çiziyoruz. Buna evde herhangi bir şey olabilir. Ben bardak kullandım. Bu kullandığınız bardağın tam orta kısmını buluyoruz. Orta kısmını bulduktan sonra 4 eşit parçaya bölüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bu 4'e böldüğünüz şimdi 8 eşit parçaya bölüyorum. Gördüğünüz gibi 8 eşit parçaya böldüm ve bunu kesiyorum. Tabii ki siz bunu evinizde kartondan yapabilirsiniz, mukavvadan yapabilirsiniz. Ben şu anda size kolaylık olsun diye, kesimi kolay olsun diye kağıttan gösterdim. Ama siz evinizde herhangi bir karton yardımıyla biraz daha sert bir malzemeden yapabilirsiniz. Bu yuvarlağı düzgün şekilde kesiyorum. Büyüklüğü küçüklüğü çok çok önemli değil. Evinizde herhangi yuvarlak olan her şeyden olabilir. 8 eşit böldüğüm parçaya buralardan hafif bir kesikler atıyorum. Hepsine kesik atıyoruz. Çok dibe gelmeden. Ve ortasına kalem yardımıyla ya da herhangi bir makas ucuyla olabilir. Bu ortasını açıyoruz. Çünkü iplerimiz buradan girecek ve bu makara yardımıyla, yaptığımız bu makara yardımıyla örgü öreceğiz. Hazırladığımız makaramızı, şimdi iplerimizi hazırladık. İplerimizi ben koton iplik kullandım ama siz evde herhangi başka bir iplik kullanabilirsiniz. Mumlu ip olabilir, paraşüt ipi olabilir, evinizde başka bir örgü ipi de olabilir. Ben koton iplik tercih ettim. Koton ipliğimiz 50'şer santim, 7 tane kestim. 3 tanesi krem olmak üzere, 2 tanesi krem olacak. 3 tane yeşil yapmışım, 2 tane de mor yapmışım. Toplam 7 tane ip kesiyoruz. Kestiğimiz bu iplerin hepsini ucunu birliyorum eşit şekilde.
Ve birazcık bir 10 santim civarında bırakarak hepsini toplu bir düğüm atıyorum. Bu yaptığımız makaranın ortasında delik açmıştık. Hafif kıvırarak bir makas yardımıyla tam ortasından geçiriyorum. Bütün ipimizi geçirdik gördüğünüz gibi. 8 eşit parçaya böldüğümüz ipimizi şimdi tek tek her bir o kestiğimiz yere renklerimizi tek tek takıyoruz. Her ipimizi. Kremden başladım. Yeşil. 3 renk kullandım zaten. Mor. Tekrar başa kreme geçiyorum. Tekrar yeşil. Mor. Ve en son tekrar yeşilimizi takıyoruz. Bir tane boşluğumuz var. Şimdi örmeye başlayacağız. Örmenin tekniğini anlatacağım size. Her 7 ipimizi de taktıktan sonra. Şimdi örmeye başladığımızda saat yönüne çevirerek yapacağız artık. Şimdi bunu 1, 2, 3. ipimizi alıyoruz. Ve önümüzde duran boş yere takıyoruz. Saat yönünde çeviriyoruz. Boşluğu kendimize denk getiriyoruz. Tekrar hemen sayıyoruz. 1, 2. Üçüncü ipimi yine alıyorum ve kendimde boş duran yere geçiriyorum. Saat yönünde çeviriyorum. 2 tane sayıyorum. Üçüncüyü alıyorum ve geçiriyorum. Örgü tekniğimiz böyle. Hep saat yönünde çeviriyorum. Tabii siz diğer tarafa da çevirseniz olur. Hiçbir farkı olmaz. Biz buradan ördükçe bu aşağıda yaptığımız düğümü asılıyoruz arkadaşlar. Şimdi örgümüz bitti gördüğünüz üzere. Makaradan iplerimizi çıkartıyoruz. Ve asıldığımızda örgümüz bu şekilde ortaya çıkıyor. Ve başta nasıl düğüm attıysak sonda da aynı şekilde düğüm atıyoruz. 7 tane ipim vardı. Bu 7 tane ipimin 3 tanesini kesiyorum. Çünkü çok kalınlık istemiyorum. Aynı şekilde bu taraftan da kestim ben. İnce bir görüntü olsun diye bilekliğimiz bitmiştir.